Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomu sizin için tatildeyken yapıyorum. Çünkü arası bir hayli gecikti. Hocam video nerede diyenleriniz bir hayli yoğunlukta. Bugünkü konumuz arkadaşlar yine sizlerden gelen talep doğrultusunda olan bir soruların yanıtı mahiyetinde olacak. Narsisten ayrıldıktan sonra, daha doğrusu narsisten ayrılma aşamasında kendinizle olan yüzleşme. Daha doğrusu bu yüzleşmeyi yaparken nelere dikkat etmeniz lazım? Nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? Şimdi narsisti terk etme aşamasında, daha doğrusu artık hani kararınızı vermişsiniz ve gideceksiniz, bitirmeniz gerekiyor. Fakat bu aşamada arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla biraz bağımlılıktan kurtulmak zor geliyor. Yani hadi tamam ben kararımı verdim, artık bir an önce adım atmam gerekiyor deniliyor. Fakat adım atma evresinde güçlük yaşanıyor. Çünkü bağımlılık geliştirdiğiniz için de bu bağımlılıktan kurtulmamak için bahaneler üretmeye başlıyorsunuz. Örneğin gitmeniz gerekiyor, bir ilişkiyi bitirmeniz gerekiyor. Her türlü zararı gördünüz, her türlü öz eleştiride bulundunuz ve karşınızdaki kişiyi tanıdınız. Fakat bir türlü adım atamıyorsunuz. Çünkü çocuk şöyle olursa, çocuğumun okulu ya da işte ben nerede kalırım, nasıl kazanırım gibi aslında çözümü çok basit. Sorunları, soruları cevapsız bırakarak gitmememek için, kalmak için kendinizce bahaneler üretiyorsunuz. Tıpkı geçmişte yaptığınız gibi. Yani oysa bunu çok kez denemişsinizdir. Çok kez hani ayrılmak, bitirmek için kararlar almışsınızdır. Fakat böyle hep bir şey bahane diyorum ben buna. Çünkü şuna inanıyorum arkadaşlar. Eğer siz gerçekten gitmeye karar verdiyseniz ve karşınızdaki kişiyi tanımışsanız, kendinizi tanımışsanız ve bu ilişkinin artık hani yürümeyeceğine karar vermişseniz sizi kimse tutamaz. Hiçbir şey sizi tutamaz. Yani bu işte her şeyin Dört dörtlük hazırlansın ondan sonra giderimle bir alakası yoktur. Artık orada gerçekten size saygısızlık yapıldığına inanmışsanız ve artık buna bana saygısızlık yapılmasına izin vermeyeceğim demişseniz orada kalmamanız gerekiyor. Ve bunun için de adım atmanız gerekiyor. Eğer bunu atamıyorsanız ve orada işte yine bahanelere sığınıyorsanız, yok işte kızımın ya da oğlumun okulu bitsin ya da işte ben şuradaki şu kadar paramı alayım, yok işte evin öbür taraftaki kira borcu bitsin gibi bir sürü bir sürü böyle aklıma şu an gelmiyor ama bir sürü nedenler bulunabiliyor ve yine siz onu erteliyorsunuz ve örneğin bir sene daha uzatıyorsunuz, 2 sene daha uzatıyorsunuz. Siz zaten böyle diye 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 yıllarınız geçmiş, bugüne kadar gelmişsiniz ve bugün artık pek çok şeyin farkındasınız ama hala o bağımlılığınız devam ediyor. Yani siz bunun bilinçli olarak farkında gibisiniz ama aslında bilinçaltınız sizi durmadan ne yapıyor? Durduruyor. Hayır diyor ya, gitme. Sen zaten hani yapamazsın tek başına. İşte ne bileyim elektrik faturalarını internetten kim ödeyecek? Arabanı kim tamire götürecek? Arabanın işte bilmem ne kağıtlarını kim çıkartacak gibi böyle basit şeyler bile bahane ederek orada kalmanızı sağlıyor. Neden? Çünkü dediğim gibi arkadaşlar bağımlısınız. Bağımlılık geliştiriyorsunuz ve bunu kendinize itiraf etmek zaten kendinizle yüzleşmenizi gerektiriyor. Bunu kabul ettiğinizde zaten bütün olaylar, kapılar açılıyor. Eğer siz bağımlı olduğunuzu kabul etmezseniz bundan kurtulmak için çareler aradığınızda da zaten hep böyle bahaneler sıralayıverirsiniz. Ya işte diyorlar Sezer Hanım şu şu olsun da şu da olsun şu da olsun. Ne var diyorum hani kalmanı sağlayan evde ne var? Zaten yıllardır ne bileyim bir ilişki olmaktan çıkan bir ilişkinin içinde yaşıyor. Yani bir iki ayrı yabancının dışında bir de hakaret, işte küçümseme, aşağılama, değersizleştirme bir sürü şey de var. Hala ona katlanıyor ve bunu katlanmaya devam ediyorsunuz. Ve hep böyle bir bahaneler bularak. Çünkü kendinizin yeterli olduğuna inanmıyorsunuz. Yani bu konuda bir şey yapabilmek sizin için çok korkutucu geliyor. Böyle bir adım atabilmek tek başınıza. Bunun altında da zaten bilinçaltınızda şu var arkadaşlar. Yani bu yanınızda bulunan kişiyle direkt kişiyle alakalı bir durum değil. Siz bunu daha önce de aslında size verilen bir duygu. Bilinçaltında şema haline getirdiğiniz bir biçim. Yani ben yapamam. Ben tek başıma adım atamam. Atarsam eksik olur, yanlış olur, hatalı olur. Ben bilmem.
Şimdi bu duygu zaten sizde çocukluğunuzda yerleşik bir duygu oluyor. Ve bu yerleşik duygunun üstüne eşiniz gelip güzel şöyle bir konaklıyor. Diyor ki tamam, her şey hazır burada. Artık dizginleri ben elime alabilirim. Yani bir at gibi düşünün kendiniz, bir at arabası gibi düşünün. Genleri olur atın böyle hani sürmek için. Payton olurdu bizim çocukluğumuzda, böyle arkasına falan biner koşardık, çok hoşuma giderdi. Şimdi öyle bir faytonlardan gibi düşünün ve siz atsınız ve sahibinizi bekliyorsunuz hep. Yani binsin ata da hani ben hazırım, ben her şeye koşarım, ben her şeye yetişirim, ben her şeyi yaparım. Yeter ki o orada olsun ve beni yönlendirsin gibi bir duygu oluyor şemanızda. Şimdi evliliğinizde de başladığınızda zaten bu duygunun üstüne inşa yapılıyor. Yani yanınızdaki kişi bu duygunuzu, bu şemanızı kullanarak sizin bu aşırı her şeye evet deyişinizden, işte yapıcı olmaya çalışmanızdan, yani siz yıkılan bir şeyleri işiniz gücünüz tamir edip onları düzenlemek, düzgün hale getirip ayakta tutmak. Bu sizin evliliğiniz zaten. Yani siz başından beri, ilişkiniz de olabilir tabii birlikte yaşıyorsanız, başından beri hep böyle dökülen saçılan o binadaki çürük yapıdaki yapı taşlarını, tuğlaları, şunları bunları alıp yerine koyup işte sıvasını bilmem nesini yapmakla meşgulsünüz. Ama diğer taraftaki karşıdaki kişi de aslında bunu durmadan yıkıyor. Bunu ben danışanlarımla da paylaşırım. Yani işiniz gücünüz onu toparlamak. Ve böyle olunca da aslında karşı tarafı pek göremiyorsunuz. Yani toparlamakla meşgul olduğunuz için, yani adamın ya da orada kadının böyle arada böyle tekme attığını, özellikle oraya yıktığını, sizi böyle meşgul etmek için o oyunları oynadığını farkında değilsiniz. Şimdi o kendinizi o kadar çok kaptırıyorsunuz ki buna ve de alışkınsınız ki çocukluğunuzdan, ya ben mutlaka başarırım, ben mutlaka yaparım deyip o yıkık dökük şeyi yapmak için o tuğlaları üst üste koymakla meşgul oluyorsunuz. Şimdi sonuna geldiniz, bakıyorsunuz ya o kadar yaptım yaptım Sezer Hanım ama bu olmuyor yani, bu hep benim toparlamamla giden bir evlilik, bir ilişki. Yani ben bıraktığım zaman kalıyor ortada, hiçbir şey kalmıyor. Ama arada diyor hani mesela ya ben yapmayacağım artık bu yapıyı, inşaat ustasını düşünün, ben gidiyorum, malzeme bozuk ya da işte biri bozuyor bunu deyip gittiği zaman da arkadan koşuyor ev sahibi ya da her kimse yaptıran. Ya diyor gel işte diyor, ben anladım diyor, sen iyi yapıyorsun diyor, hadi bir dene diyor yani bir kere daha, ben diyor görüyorum senin yaptığını, emeklerini görüyorum diyor. Ha, siz orada bir kalıyorsunuz, tekrar geri gidiyorsunuz, elinize işte malanızı bilmem şeyinizi alıp tekrar inşaata başlıyorsunuz. Evliliğiniz hep böyle gelgitlerle devam ediyor. Ama şimdi son aşamada son kararı verdiğinizde artık diyorsunuz ki ya tamam, bu adam, bu kadın benimle oynuyor. Yani bu aslında beni yormak, beni sömürmek, beni kontrol etmek dışında bir amacı yok.
Bunun farkında varıyorsunuz ama bir türlü onun artık tamam diyorsun. Yani ben bunu ne kadar yapmaya çalışsam bu bina çıkmayacak. Ya da bu kişiyi ben memnun edemeyeceğim ve üstelik yoruluyorsunuz, bitiyorsunuz artık. Çünkü orayı yapmak, onu onarmak için büyük bir gayret sarf etmeniz gerekiyor. Tek taraflı bir gayret. Üstelik bir de çocuklarınız falan varsa onlar da yanınıza çalışan, size yardımcı olan kişiler gibi düşünün. Hem onları korumak zorundasınız inşaatın herhangi bir şeyinden, hem de yıkılan şeyleri tamir etmek zorundasınız. Şimdi böyle bir durumda yani ilişkiniz aslında. Ama çekip gitme bölümünde, bitirme bölümünde de bir şey tutuyor sizi orada. Yani bir türlü gidemiyorsunuz. Yani o yıkık dökük şeyi böyle bir sahiplenme duygusu gelişiyor. Terk edemiyorsunuz orayı. Halbuki orada bir şey olmayacak yani bunu görüyorsunuz. İşte bu aşamada bağımlılık başlıyor. Yani bağımlı olduğunuzun farkında o zaman varılıyor. Yani dene dene olmuyor. Şimdi bu durumda ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Eğer böyle bir durumda hissediyorsanız kendinizi, artık kararınızı verdiniz, gördünüz bu ilişki yürümüyor ve sizden gidiyor, durmadan sizden gidiyor. Siz çürüyorsunuz, siz tükeniyorsunuz, siz veriyorsunuz, siz aşağılanıyorsunuz, siz değersizleştiriliyorsunuz. Bunun farkına vardıktan sonra lütfen şunu yapmayın kendinize. Bahanelere sığınmayın. Yani evet, şu kızım o işte 19 yaşına gelsin. Oğlum üniversiteyi bitirsin. Şu olsun, bu olsun, şu evin şeyi tamamlansın. Ya da işte adam önce gitsin, ben gitmeyeyim. Ya da kadın önce gitsin, ben gitmeyeyim gibi. Böyle işinizi zorlaştırıcı, daha doğrusu bunları düşündüğünüz zaman şunu sorun kendinize. Ben gerçekten buradan kurtulmak istiyor muyum? Yani ben kurtulmak istiyor muyum, istemiyor muyum? Yani ya da ben neden korkuyorum? Burada kendinizle yüzleşmeniz gerekiyor. Yani neden ben o adımı atamıyorum? Oradaki korkum ne? Bunu tek başınıza yapamayabilirsiniz. Bu noktada işte psikologlardan, profesyonel kişilerden yardım almanız gerekiyor. Yani bunun kökeni nerede? Neredeki travma beni o şeyi tetikliyor, kanıyor, kanatıyor ki ben artık hani oradan gitmek, oradan çıkmak zor geliyor. Böyle derin bir kuyudasınız, bataklıktasınız, hareket ettikçe batıyorsunuz gibi de olabilir. Ama lütfen hani kendinizi kandırma konusunda biraz daha kendinize karşı dönük olup yüzleşin kendinizle. Hani ben bunu niye kabul ediyorum? Ya da ben niye çekip gitmiyorum? Beni tutan ne? Gerekirse oturun yazın yani iyi olanları, kötü olanları, yani ona olan zaaflarınız neler? Bu ilişkiden çıkamamanıza neden olan şeyler neler? Yani bir toplum korkusu mu, aile baskısı mı, yalnızlık korkusu mu, maddi açıdan mı? Yani bunları bir tek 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 yazın ve bunları tek tek gözden geçirin. Hangisiyle baş edebilirsiniz? Ya da baş edemeyeceğiniz düşündüğünüz şeyin altında ne var?
Ve gerçekten baş edilemeyecek kadar kötü mü? Bunun için yardım alamaz mısınız? Bu konularda kendinizle yüzleşmenizi istiyorum. Orada hani o kendinizde hissettiğiniz o yetersizlik duygunuz, kusurluluk şemanız var ya, işte bir de onun ucunu, oradaki duyguyu aslında siz tanırsınız. Yani o hemen yanınızda evli olduğunuz ya da ilişkide bulunduğunuz kişiyle oluşmamıştır. O duygunuzu yanınızda bulunduğunuz kişi üzerine dediğim gibi çok güzel bir şekilde böyle yayılmıştır. Saltanatını, sarayını kurmaya çalışmıştır. Sizi oradan yönetmeye başlamıştır. Daha başka bir deyişle anneniz ya da babanız sizi çocukluğunuzda zaten sizi böyle olduğunuza inandırmıştır. Yani bir yerde eksik, kusurlu ve yetersiz olduğunuza inandırmıştır. Şimdi bu duyguyu, bu şemayı yanınızdaki kişi söylediği zaman da her zaman bilinçaltınız tam tabii ki haklı, yani haklı. Evet sen aslında pek bir şey beceremezsin. Sen biraz yetersizsin. Sen aslında hani toplum içinde de böyle bir hani sivri olamadın. Sen aslında şöyle diyen bir sesle hep arkadan sizi orada yanınızdaki kişinin haklı olduğunu gösteren bir sesle devamlı baş başa kalırsınız. Ha bu sesi böyle büyüterek yani duymazsınız. Fakat bir şey tutar sizi. İşte o bağımlılıktır ve içinden yüzleşmeniz gereken bir travmanızın olduğunu, yüzleşmeniz gereken bir geçmişiniz olduğunu gösterir. Hani ben bazen şey yapıyorum terapilerimde falan. Çocukluğa ben direkt giderim. Oradaki şeylere bakmaya çalışırım. Hani derler ki hocam ne alaka? Hani ben ilişkimden söz etmek istiyorum. Siz nereye bakıyorsunuz? Çünkü arkadaşlar köken orada. Yani eğer ilişkinizde bunca şeye izin veriyorsanız, bunca şeyi durmadan, yılmadan yapmaya çalışıyorsanız kökeni oradadır. Yani bu sizin bildik bir şemanızdır ve onun doğru olduğuna inanıyorsunuzdur. Yani orada adama ya da kadına hayır demek, sınırlarınızı çizmek, hayır ben bunu bana bu saygısızlığı yapılmasına izin vermiyorum demek şemanızda yoktur. Ve herkesin iyi bir tarafının olduğuna inanıyorsunuzdur. Ve sevgiyle onu ya da merhametle işte alttan alarak ya da ayıplanma korkusuyla ya da gerçekten sizde eksik olan şeyi onun gördüğünü zannederek haklı sayarak onu kalıyorsunuzdur. İşte burada birazcık kolları sıvamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada biraz kendinizle yüzleşip ya evet ben aslında öyle bir duygum var yani ben çocukluğumda öyleydi. Bana hep öyle hissettirildi. Ama o çocukken olduğum bir duyguydu. Yani o çocuktum, kocaman büyüktü ve ben altından kalkamıyordum. Ben bunun altından kalkmak için de aşırı veriyordum, aşırı şunu yapıyordum, şöyle yapıyordum ve inanıyordum.
İnanır çocuklar. Ne derseniz çocuk ona inanır. Çünkü yargılama içgüdüsü henüz gelişmemiştir. 12 yaşın altında zaten bütün bunlar oluşur. Ve siz de zaten orada her şeyi almışsınızdır, kabullenmişsinizdir. Onlar bilinçaltınıza böyle tık tık olumlu ya da olumsuz olarak savaşıp kaçtığınız bütün olaylar, savaştıklarınız pozitif olarak, kaçtıklarınız da negatif olarak kalmıştır bilinçaltında. Hatta bunların negatif olanların çoğunu da bastırıp unuttuklarınız bile vardır. Ve bu yüzden de ben terapilerimde yüz yüze hipnozu kullanırım ve oradaki o işte örttüğünüz, bastırdığınız her neyse o duygunuz, travmanızı bir an önce yüzleştirerek sizinle o duygudan kurtulmanızı sağlarım. Ama hipnoz olmayan terapilerde de böyle yüz yüze bilinç düzeyinde de bu işi psikoterapiyi uygulayarak, psikanalizi uygulayarak yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunun dışında son bir kez şunu da toparlamak istiyorum. Karar vermişseniz arkadaşlar ve artık eminseniz ve bu hani bilir kişi tarafından, profesyonel kişiler tarafından da bu tasdiklenmişse durum, ki ben buna o kadar çok katılmıyorum. Ben şuna bakıyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Kendiniz, hani bırakın yanınızdaki kişinin ne olduğunu, narsist mi, yok işte psikopat mı, bipolar mı, işte sınırda kişilik, her ne olursa olsun. Onun ne olduğunun bir önemi yok aslında. Siz kendinize bakacaksınız. Ben mutlu muyum? Ben bana saygısızlık yapılmasına mı izin veriyorum? Ben hep veriyor muyum? Ben ilişkim boyunca hep toparlayan, her şeyi toparlayan ben miyim? Benim sevgim mi aslında böyle her şeyi sarıp sarmalayan? Ben kendimi çektiğim zaman ne oluyor? Ortada bir şey kalmıyor mu? Orta böyle yıkılıyor mu, dağılıyor mu? Bunlara bir bakın. Kendinize bakın. Neydim, ne oldum? Ya da ben niye böyle düşünüyorum? Ya ben niye buna izin veriyorum gibi kendinizle yüzleşmeniz gerekiyor. Kendinize bakmanız gerekiyor. Orada kötü şeyler görüyorsanız, mutsuz olduğunuzu, işte fiziksel ağrılarınızın başladığını, kendinizi suçlamaya başlarsınız ve kafanız karışıksa, işin içinden bir türlü çıkamıyorsanız, o mu haklı, ben mi haklıyım, doğru mu söyledi, yalan mı söyledi ve herkesle bunu konuşmak istiyorsanız, orada bir şey vardır arkadaşlar. Orada çözülmesi gereken, ortaya çıkarmanız gereken bir şey vardır ve Bunu sağlayan da mutlaka yanınızda, dibinizde birileridir. Bu patronunuz olabilir, anneniz olabilir, babanız olabilir, kardeşiniz olabilir. En dibinizdeki kişi. Çok uzağa bakmanız gerekmiyor. Ve en zor da tabii ki bu anne ve babanın olması. Çünkü bir anneden böyle bir şey beklemediğiniz için ya da babadan çok büyük bir yıkım, yani kabul edemiyorsunuz. Yani bir şema var. Hadi eş durumunda ilişkilerde kabul edebilirsiniz. Dersiniz ki evet yani bu olabilir. Kişiliklerimiz farklı, o kişilik bozukluğu var, ben şöyleyim falan farkını otur. Ama bir anne şemasında, bir annenin bir kişilik bozukluğunda, bir annenin ya da babanın olması zaten çocukları bir türlü hani kabul edemiyorlar. O özgüvensizliği, kaygılı bağlanmaları ilişkilerde, güvenli bağlanamıyorlar bir türlü, özgüven eksiklikleri, bir sürü bir sürü problemlerle karşılaşıyorlar ve bunlardan dolayı da kendilerini suçluyorlar. Çünkü karşıdaki anne baba çocuklarını suçluyor. Sen diyor yani sensin öyle. Sen şöylesin, sen böylesin deyip çocuk kendini gerçekten öyle olduğuna inanıyor ve bu çocuk büyüyüp evleniyor. İşte siz o çocuklardan biri oluyorsunuz. Kendinizin yetersiz olduğuna inanıyorsunuz. Kendinizin kusurlu olduğuna inanıyorsunuz. Ve bu inançla evlendiğinizde de zaten hani belki bilinçaltınız var ama yani bunun üzerine siz zaten çıkmışsınız. Yani ta tepede bir yönetici olmuşsunuz örneğin. Altınızda binlerce kişi çalışıyor ama bu bilinçaltınıza yerleşmiş olan bu şema ile işte sizi yine aynı şekilde hissettirecek kişileri hayatınıza çekiyorsunuz. Ve bu kişiler sizi, siz ne zannediyorsunuz? Bu kişiler o sizdeki yaraları iyileştirecek zannederek hayatınıza çekiyorsunuz. Ama o kişiler o yaraları ne yazık ki ne yapıyor? Daha çok kanatıyor, daha çok böyle bir yarayı büyütüyor, çekilmez ağrılara neden oluyor ve gerçekten bazen de o yara kangrana dönüp sizi öldürecek düzeye getirebiliyor. O nedenle arkadaşlar kendinizle yüzleşmeniz, çocukluğunuzla yüzleşmeniz çok önemli. Bir ilişkiden dışarı adım atmanızı sağlamak için. Çünkü adım attıktan sonra bile kendinizle yüzleşmediyseniz orada kalırsınız. Orada yine bağımlı bir şekilde gece gündüz o diğer kişinin ne yaptığına saplantılı bir şekilde takip etmeye başlayıp kendi hayatınızı oluşturup toparlanıp bir erişkin birey olamazsınız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dilerim yine bir şeyler size aktarabilmişimdir, verebilmişimdir. Videolarımın devamı elbette gelecek. Bu aralar çok yoğunum. Seans başvuruları için, online seans başvuruları için WhatsApp'tan yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Aramalara cevap verilemiyor çünkü çok büyük yoğunluk var. Yazarsanız size gerekli bilgi verilecektir. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın arkadaşlar. Bay bay.